Hello.
Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün fantastik bir şey.
Hadi bak. Fantastic, fantastic. Bir şey yapıyoruz.
Aslında o kadar da değil. Biz de ilk defa gidiyoruz.
Evet.
Bilmiyoruz ne var ne. Tolga'ya dedim ki videoyu ben giriş yapmaktan sıkıldım dedim. O da tamam ver o zaman ben yapayım dedi. 5 saniye sürdü gördüğünüz gibi. Neyse. Biz bugün nereye gidiyoruz? Geldik hatta.
Rodeo'ya gidiyoruz.
Evet, biz bugün Rodeo'ya gidiyoruz.
Rodeo'ya girip girmeyeceğimiz daha belli değil. Biletini almadık. Bir gidip bakalım dedik. Şimdi alana gideceğiz.
Gösterisinde yani.
Orada alanda Luna Parklar, işte bir sürü organizasyon ve etkinlikler var.
Karnavallar falan varmış.
Saat akşam 7'de de rodeo başlayacak. Fakat bizim şöyle bir problemimiz var. Biz girmek istiyoruz ama bizim artık ufak bir yavrucağımız var.
Çocuğumuz var.
Evet, onun bir maması gecikebilir diye aslında girmeme gibi bir durumumuz da var ama girebiliriz. Bakalım.
Ve orada çok güzel böyle yiyecekler falan var, standlar. Benim en hevesli olduğum şey şu, o şu an.
Gidince göreceğiz.
Tadacağım onları bakalım.
Gidince göreceğiz. O zaman videomuza geçmeden önce lütfen sizlerden ricamız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basarsanız çok seviniriz. O zaman direkt hemen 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 rodeo bölgesinde görüşmek üzere.
Geldik. Şimdi şöyle, çok güneş vuruyor.
Güneş vuruyor.
İçeri girerken bizden 20 dolar bir otopark parası aldılar.
Aynen. Şu an otopark parası ödedik 20 dolar.
Ve gördüğünüz gibi de bizi yönlendiriyorlar zaten neyi nereye park edeceğinizi dair. Ay, konuşamadım. Tolga diyor ki çok erken gelmişiz, çok erken gelmişiz. Ne güzel işte kenara park ettik, hemen hemen içeri gireceğiz.
Erken kimse yok diye dedim ya.
Bu arada bir outfit check. Dün aldım. Nasıl arkadaş? <laughs> Ama sadece böyle ben giymişim.
Sırf bugün için şimdi aldı.
Çok mutsuzum. Halbuki
Sadece Melis böyle giymiş. Doğru söylüyor çünkü sadece iki kişi gördü daha. Başka kimse görmedi.
herkes böyle giyiniyor otoboka burada.
Yani. Neyse şimdi bakalım bu Luna Park dönme dolap alanları vesaire bir sürü şey varmış. Bir de bugün daha demin Instagram'da gördük. Şansımıza bugün her şey 2 dolar.
Her şey 2 dolarmış. Evet.
2 dolar öyle bir şanslıyız ama parayı almadım ben arabada.
Tamam, kart vardır herhalde.
Kartla öderiz ya.
<laughs> Ay bu devirde de kart olmayan da ne bileyim yani.
Ne bileyim yani kart geçmiyorsa daha da falan filan.
Ay, çok sıcak yalnız. Sıcakmış yani.
Yok şu an yürüdüğümüz için öyle. Birazdan üşürüz.
Olabilir. Neyse hadi içeride görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Geldik.
Şimdi geldik.
İçeri girdik daha doğrusu yani.
Arkadaşlar ben dün biletlere baktım. 58 dolardan başlıyordu biletler. 52 dolar en ucuzuydu. 58'den başlıyordu. 70, 100, 150. Extreme'ler 250, 300'ü görüyordu. Extreme seat'ler.
Ekstrem dediği de sözünü kestim.
Direkt, aynen direkt alanın ortası.
Sahanın ortası. <laughs>
Şimdi şöyle bir olay var. Evet, bugün rodeo akşamında olacağız. Biletimizi aldık.
Evet, alacağız.
Öncelikle bunu sizlere söyleyelim.
Bu güzel bir şey. <laughs>
Evet. Arkadaşlar buradan alırsanız bileti daha ucuza geliyormuş.
Kesinlikle kapıdan. Yani
90 dolara iki kişi biz bilet aldık ve araya dahil. Yani bu alanı komple gezebiliyorsun her şey içinde olarak.
kadın dedi ki bir tek alkolleriniz, ride'larınız, ride'lar da Tuesday özel 2 dolar.
Aynen, bir de yemekleriniz.
Bir de yemekleriniz Ayrı dedi size özel.
Yemekleriniz dedi. Onun dışında dedi her şey içinde dedi. Normalde sadece internetten alsaydık.
160 dolar geliyordu taksiyle beraber.
Bir de bunların işte şey vergileri falan var. Vergi ekleniyordu, o ekleniyor, bu ekleniyor. Ben 52 dolarlık biletlere 160-170 dolar yakın para ödüyordum.
Aynen.
Dün dedim ki Melis'e bir gidelim oraya, orada bakalım, karar verelim.
Kapıda zaten şey yazıyordu kocaman.
Evet.
Gördük mü orayı hatırlamıyorum. 30 ile 45 dolar arası zaten ona tekabül etti aslında.
Aynen öyle. Fiyatın ucuzluğunu görünce şeyi Cooper'ı 5 dakikada satmamız peki.
<laughs> Uyuyor zaten o.
<laughs> Aynen.
Bir şey olmaz.
Evet, lot A, lot B, lot D falan.
Şimdi biz biraz buraları gezeceğiz ama o kadar daha boş ki. Çok boş şu an.
Erken gelmişiz.
Biz de bir şeyler yeriz, bir şeyler içeriz, vakit geçiririz diye düşündük. Uzun zamandır yapmıyorduk.
Ama yiyecek içecek yerlerin de şu an hepsi kapalı. Mesela şu an kameranın olduğu yer bir dondurmacı gibi bir yerde kapalı yani şu an her yer.
Aa. Evet. <laughs>
Biz erken geldik. Sadece biraz alanı gezelim, görelim. Ondan sonra da atraksiyonun olduğu zaman zaten sizlere gösteririz.
Hadi outfit çek. Bu ne?
Şimdi her yeri geziyoruz ya, kafayı yiyeceğiz. Bir şey söyleyeyim mi?
Yiyeceğiz. <laughs> Yiyeceğiz ama tamam mı? Hazır olun.
Gerçekten şuna bakar mısın abi?
Tolga ölür müyüz?
Ölür müyüz de şu an bir şey yapma.
Tolga ölürüz. Bu ne?
Dokunmuyorsun. Şu an sakin ol.
Ay.
Çıldırtmadıkları için bir şey olmaz, merak etme.
Adam kırmızı giymiş ama.
Bak ama şey dokunma diyor.
<laughs>
Aman abi. Tek renk giyme.
Oha.
Abi ben böyle bir boynuz ilk defa görüyorum bu arada. Sen?
Şimdi bir şey diyecektim de demeyeceğim. <laughs>
Gel gel. Evet.
Sen nesin ya? Cooper. <laughs>
Şimdi bu küçük, bu büyük abi boynuzlar felaket. Melis.
Abi şu çocuk
Akşam rodeo'da da göreceğiz ama yani
çok korkunç.
normalde bu hayvanlar zararsız. Bak şu an yanlarına yaklaşabiliyorsun ama akşam neler olacak bilmiyorum.
Neden o zaman çıldırtıyorlar hayvanları?
Abi keyif alıyorlar.
Bak bak ay bir dakika.
Yo normal yemek yiyor, bir şey yok onda. Onun zaten kalkması öyle hızlı olmaz ki. Kalkamaz hemen o.
Canım. Böyle yapıyor bak. Yapıyor ağzına bak bak. <laughs>
Aynısını yapıyor musun bu arada? Bir daha yap.
Böyle. Bay bay. Aa bu zararsız.
Evet. Bunlar boynuzsuz tayfa.
Bunlar sizin köyde de var bundan.
Boynuzsuzlar. Evet, bizim köyde de var bunlardan.
Merhaba. Ay Tolga ya.
Hello. Say again. Hello. Mı.
Ne? Ne?
Sen yemek yerken biri sana böyle yapsa sen ne yaparsın?
Ne?
Mı.
Şey kalkülleri var. Allah.
Mı. Korkma kız.
Kalkülleri var gördün mü?
Aynen bunun kahkülleri var şurada. Evet arkadaşlar, size canlı canlı domuz gösterebilirim.
Bunlar yavruları.
Ay bu da domuz.
Tabii bu da domuz.
Ay.
Bir de bunlar yavrular. Yavru domuzlar.
Ay nasıl yiyorlar bunu ya? Derken benim geçen gün yanlışlıkla eve domuz almış olmam. Soslu tavuk aldık Tolga'yla. Aldığımızı sanıyoruz. Pişince dedim ki bu çok kötü kokuyor.
Konuş konuş yavru rahatsız oldu, sana bakıyor, hı hı yapıyor.
Tavukmuş gibi.
Sus diyor, uyuyacağım diyor.
Sus lan.
Sus lan. Sus.
Yok lan.
Sus kız.
<laughs> Sus kız.
Sus kız. Siz hep böyle yatıyor musunuz? Sus kız.
Hepsi ışığın orada yatıyor yalnız, farkında mısın?
Evet, şimdi burada şunlara bak abi, şunlara bak.
Anam tükürdü mü onların suratına? Ay işine bak, ayakta uyuyor yavrum. Beni böyle bir çek.
Dedikleri bu işte. Keçi sakalı dedikleri bu bak, hani böyle uzatıyorlar ince sivri.
Ha böyle.
Bak gerçek keçi çünkü.
Sendeki yani.
Bende şu an yok. Terbiyesiz.
Ay, oğlum yediğin yediğin yere basma. Çek ayağını oradan.
Şme.
<laughs> Ay keçi bokuna bak, gerçekten zeytin gibi.
Öyle.
Ay boşuna demiyorlarmış. Gerçekten zeytin gibi.
Bu arada hani ben çok şey istedim. Kovboy şapkasını alalım dedim. Melis dedi ki oradan alırız dedi. 30 doları dün bulmuştum.
Vardır belki orada.
Burada 75 dolardan aşağı yok.
Ama bu arada burada oyunlar var. Belki oyun oynayıp kazanırsın bir tane kovboy şapkası.
Bilmiyorum. Ama ben şu an kovboy şapkasını 75 dolar vermem zannetmiyorum şu an. Mantıksız.
75 dolar da verme. Burada karnaval alanı 4'te açılıyormuş.
4'te mi açılıyormuş?
Evet, internette öyle yazıyor.
Biz kaçta geldik buraya? 2.47'de geldik. Teşekkür ederim bu engin bilgilerini geç verdiğin için bize.
Rica ederim.
Evet, sağ ol.
<laughs> Hangisini beğendin?
Sence açık mı bu mu?
Bir de diğerini tak. Sanki bu kombinle daha çok uydu.
Evet. Normalinde bu mu daha iyi?
Yo.
Tamam. Bunu mu alalım o zaman?
Evet.
Bir tane bunu alalım.
Tamam.
Peki. Ha, bunlar pahalı almayacağım deyip dayanamayıp almam. <laughs> Almam dışında hiçbir şey yok. Evet. İki tane aldık böyle kovboy şapkası.
<laughs> Ay çok iyi.
Açık rengi al bakayım sen bir. Şimdi ben diye şeyini takayım direkt. Hangisi daha güzel oldu bakacağım. Böyle doğru. Böyle mi daha iyi oldu?
Yok, benim kombinime o daha iyi gidiyor.
Tamam, bunu sana vereyim. Sen onu bana ver. Al. Bundan sonra artık kovboy şapkamız da var arkadaşlar. Bir tek Melis'in çizmesi de var. Ben de bir çizme alırsam eksiğimiz ne olacak?
Ne?
Bir atımız eksik.
Adı. <laughs>
Evet, burası git git bitecek bir yer değil.
Şu an bütün hepsini.
2 dolarmış hot dog mesela burada. 2 dolara hot dog yiyebilirsiniz. Yiyelim mi?
Şu an ama beef mi ki?
Beef'tir ne olacak sanki sorarız. Ama şu an hazır değil galiba.
Aynen. Aa biz annemle Tuzla'da buna binmiştik.
Tuzla. <laughs> Tuzla.
Aa, tuvaletler de buradaymış. İğrenç, hiç sevmiyorum şu tuvaletleri. Çok korkuyorum.
Ama mecburuz.
Bu ne mesela?
Tuvalet gelirse oraya gideceğiz.
Ya bizim kültürümüze göre çok değişik oyunlar var, biliyor musun?
Aa, Hugo abi.
Hugo abi, Hugo abi.
Hugo abi.
Şundan Akçay'da da vardı.
Kamikaze ama o büyüktü, bu küçük.
Bu da büyük lan.
Yok canım, o çok büyüktü. O devasaldı.
Ha.
Hatta biz ona binmiştik küçükken, hatırlıyorum. Kapağı açılmıştı.
Ben de bilmiyorum. Düşünsene Tolga, belki aynı anda oradaydık ve aynı anda o kamikaze'ye bindik.
Yok zannetmiyorum Melis'im ya.
Niye?
Yani niye her şey aynı anda? Zaten şu an hayatımız hep aynı anda geçiyor.
<laughs> Niye?
Niye şu an her şey var?
O zaman da beraber olsak kötü mü yani?
Niye bu kadar bağdaştırmıyorsun? Sakin ol. Bak buraya bak hemen sol tarafına.
Ya ben roller coaster tam Tolga'lık küçücük.
Ben böyle ufak tefek şeyleri daha çok seviyorum. Midem bulandı. Oo bak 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 bak.
Şeyleri. Mesela buna binebilir misin?
Bostancı Luna Park. Buna biniyorduk Bostancı Luna Park'ta.
Ben binemiyorum abi mesela buna. Bunlardan da ben korkuyorum.
Bunun büyüğü vardı.
Ben roller coaster'ların hepsine binerim.
Rodeo alanı olacak. Akşam saat 7'de rodeo alanına geçeceğiz. Saat 4'te burası komple açılacak.
4'te de burası açılıyor.
Şu an saat 3:20. Burası kalabalıklaşmaya başlayacak. Ayın 8'inden 23'üne kadar rodeo devam ediyor. Ama biz bu videoyu attığımızda rodeo bitmiş olacak.
Bitmiş olacak.
Biz çünkü son haftasını yapıyoruz.
O yüzden siz gelemeyeceksiniz.
Siz de bir dahaki rodeo'da inşallah. Evet, çarpışan arabamız da burada.
<laughs>
Nice.
Bugünkü hedefim arkadaşlar. Bugünkünden beklentim kocaman bir oyuncak alıp eve dön. Cooper'a kocaman bir oyuncak.
Baba ben burada basket atarım.
Cooper'a kocaman bir oyuncak götüreceğim bu akşam.
Şu an ne oluyor biliyor musunuz? Şu an.
Arkadaşlar şu an ne oluyor biliyor musunuz? Şu an karikatürümüzü çizdiriyoruz.
Bakacağız ne kadara.
<laughs>
Kişi başı 5 dolar.
Ay çok sıcakladım.
Bedava.
Evet, bedava.
Bence bedava.
Umarım bedava.
Umarım domates çizmez bizi. Bizi patates çevirir. Bakalım. Sizce benziyor mu arkadaşlar? Lütfen bunu yorumlara yazın. Ben yorum yapayım mı? 10 üzerinden 0,5.
<laughs> Ben de diyorum ki hatıra olarak ver. Hatıra olarak eve asarız. <laughs> Eve assak.
Bir kim bunlar diyecekler.
<laughs> Diyecekler ki bunlar ki.
Melis'in peki yapmacı. Aa,
It's so nice.
oh so nice. Oh very amazing. Ya oğlum adamı kandırma bari. Adamı kandırma. Yazık, adamı kandırma. Anladın mı? Adamı kandırma. Bir de gelip poşete koy. Yazık, al poşet parası. Fiyattan anlamalıydık ama. Bu fiyata bu abi.
Evet. Ay bir de 20 dolar verseydik ya.
2,5 dakikada şey. Doğru söylüyorsun. 20 doları zaten yaptırmazdık.
Boşver kârdayız. 15 dolar kârdayız. Görmez.
10 dolar.
<laughs> Allah.
Şimdi şöyle bir
Bu menüler burada biraz pahalı.
tavuk.
Normalde hiç Amerika'nın kültürüne göre değil bu fiyatlar.
Ama şöyle mesela gittiğim şeyde daha pahalıydı.
Nerede?
Maçta. Ay. <laughs> Sesimi.
Maçta 25 dolardı ama maçtaki içecek vardı. Bir de tavuğu tavuktu yani. Bunun tavuğuna baksana, dümdüz koymuşlar şey balık gibi.
Belki de balıktır.
Bakacağım şimdi tadına. Fena değil.
Kötü değil.
Öyle güzel.
Ama bence genel olarak Amerika'daki yemekleri güzel yapan her şey soslar.
Abi mesela patatesin tuzu yok, tamam mı? Şu ranch sos ben hayatımda sevmezdim şeyde bu arada. Müthiş abi. Küçükken korkardım buna bilemem.
Bir şey diyeyim, ben şu an çok korkuyorum. Benim şu an anksiyetem tuttu, çekemiyorum. Şu an çok komik. Dönme dolaba bindik. <laughs>
Şu an havada bir yerlerdeyiz. Şöyle gösterebilirim aşağıyı. Burası background.
Bir şey söyleyeceğim. Dönme dolaptan korkacağım hiç aklıma gelmezdi.
Ben küçükken korkuyordum ama şu an korkmuyorum ve arkada şurada bir göl var. Şurada. Hemen şurası. O hemen o gölün kenarında zaten alan. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an şurada da downtown'umuz mevcut.
Evet.
Downtown'umuz orada. Hemen bugün akşam alan, etkinlik alanı muhtemelen burası.
Downtown, downtown.
Bu alan.
Evet, o alanın içi var. Evet, şimdi dönme dolaptan indik. Muhteşem güzel karikatür.
Muhteşem bir.
Şimdi birazcık da bakalım oyunlar oynayalım dedik. Bakalım ne oynayacağız. Bakalım Tolga bize ne kazanacak. Ya da ne kaybedecek.
Bakacağız.
<laughs> Ya da kaç dolar kaybedecek.
Bakacağız. Bu zaman genelde hep kaybediyorum ama bakalım.
Bakacağız. Biz bir şey yapıyoruz ama ne yaptığımızı asla bilmiyoruz.
Wow.
Bu galiba bugün yaptığımız en iyi şeydi.
Kesinlikle.
Roller coaster'dan daha iyi arkadaşlar.
Evet bak şuraya çek hemen, sağ tarafı çek.
Şuraya bakın.
Bak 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 nasıl çıkıyor.
Roller coaster gibiydi yemin ederim.
Evet şimdi hemen sola alalım.
Şu yeri ya bu kadar.
Abi müthiş ya. Ama Ramler gerçekten müthiş araba.
Bizim bildiğimiz bu muydu?
Tabii.
Hayatımda gördüğüm en kötü <laughs> çarpışan.
Ben böyle bir ağırlıkta bu kadar yavaş.
<laughs>
Araba yoktu ki oğlum ortada. Yürüyerek hiç gitmiyordu ki.
Hayatımda gördüğüm en kötü çarpışan arabaydı.
Gitmiyordu.
You have to throw them hard, okay? You can't knock it out. You have to break it in the rack.
Evet.
Tamam.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben de yavaş atıyorum. Bunu çok kuvvetli atmak lazım.
Evet.
Kuvvetli atınca da yukarı gidiyor.
Ne olacak şimdi? Kapıra oyuncak çıktı.
Nasıl yaptım ama?
Nasıl yaptı?
Bana bir şaşırdım ben de. Kendimden beklemiyordum ama basit basic.
Yine kazıklandık.
Abi o zaman harbiden iyi çaktılar yani.
Yine bir yerde kazıklandık ama nerede kazıklandığımızı bilmiyorum.
Hayır niye?
Evet, şimdi birazcık yorulduk. O yüzden de böyle bir alan yapmışlar burada.
Evet.
Bira içip, şarap içip böyle dinlenebileceğiniz, rodeoyu bekleyebileceğiniz bir saat bekleyebileceğiniz. Çok tatlı iki kız şarkı söylüyor. Tolga da onları izliyor. <laughs>
<laughs>
Tolga geliyor.
Bak.
Tolga geldi lan, çok korkunç.
Gel bekle dur, bekle dur gel.
Ay şuna bak, şuna bak. Şuna bak.
Vereyim buna da.
Ver, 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 buna ver, buna.
Sen de ver bak gel.
Az az ver. <laughs>
Dur bekle. Bunun suratı niye böyle? Oo kavga ettiler.
Tolga, Tolga kaç oradan. <laughs> Tolga, Tolga buraya gel. <laughs> Tolga.
Korkma korkma bir şey olmaz. Bende yok, bende yok. Evet Melis.
Tolga ben korku, ben veremem.
Ver ver bak ona ver hemen elini aç, aç elini. Uzat.
Ay Tolga.
Melis ama yere atıyorsun öyle olmaz.
Tolga çok korku.
Yere atıyorsun. <laughs> O üstüne çık. Gel. Sakin ol, sakin ol.
Tolga ayağa kaldı çocuğum.
Sakin ol.
Tolga.
Gel. Dur. Gel arkandakine de ver.
Ah.
Sakin, üstüme niye çıkıyorsun? Dur.
Tolga geyiklere de verelim, gel.
Nerede? Gel.
İlerideler. Ceylan gibi seke seke gider.
Şuna bak şöyle.
<laughs> Ben çok korkuyorum. Bak ben çok korkuyorum bak.
Bak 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 gel. Korkma korkma bir şey olmaz.
Merhaba. İlk defa hayvanlarla bu kadar iç içe. Ay.
Şuna verelim oğlum.
Ve ya yazık sana. Allah Allah.
<laughs> Şşt, şşt. Yapıyor ama bu yapıyor bak. Oyun oynuyor, oyun oynuyor.
Kavga çıktı.
Okey.
Bak bak.
Okey, okey.
Günün ikinci en güzel yeriydi burası bence.
Abi efsane. İlk güzel yeri neresiydi?
Rem'in arabası.
Emin arabası güzel ama bence hayvan bakmak daha güzel.
Evet.
Daha anlamlı, daha güzel, daha mutlu oluyorsun.
Çocuğumu özledim ya.
Canlı şimdi ellerimizi yıkayacağız.
Ben de yıkayacağım, sen yıka da.
Çünkü bütün parmaklarıma kadar yaladılar.
Yaladılar.
Hemen böyle sahnenin arkasında ufak bir alan var. Burada Aksesuarlar var.
Evet.
Texas'la alakalı. Bak şunlar çok güzel ama. Bu üstte giyilenler var ya.
Evet.
Onlar çok güzel.
Texas'a gelince beğenmeye başladım.
Ama Texas'ta buranın tarzı çok başka yani.
Kaldırıyor.
Beğenmiyorum dediğim şey yemiş. Yemeye başladım. Gel o tarafa doğru bakalım. Tam olarak izleme alanımız da burası. Bu yiyeceklerin içeceklerin olduğu taraf. Bu taraf. Burası alan. Hayvanlar da şu gördüğümüz yerdeydi. Ve burası da alanımız. Bakalım. Melis de yine gömülüyor. Bir şeyler yiyor.
Ay.
Afiyet olsun.
We all stand as we salute that red, white, and blue of America.
Işığı öyle güzel yapmışlar ki muhteşem gözüküyor.
It's wonderful.
The sky o'er the ramparts we walked.
I love it when we start them off with a quad.
Çok soğuk.
<laughs> Çok çok soğuk.
<laughs>
Saat 9'u 20 geçiyor arkadaşlar.
Anca çıkıyoruz. Bir tık da.
Anca çıkıyoruz. 7'de rodeo başladı.
Aynen.
Ve hala şu an rodeo bitmedi. Bir konser alanı kuruluyor şu anda ve konser başlayacak.
Konser olarak.
Ama biz artık gitmemiz gerekiyor.
Çünkü yavrumuz çok acıktı.
Cooper'ımızın karnı acıktı. Ay, üşüyorum çok kötü.
Ay çok soğuk yalnız. Hava çok soğuk. <laughs>
Evet arkadaşlar, daha çok video için umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz.
Aynen. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha çok video için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve merak ettiğiniz, Amerika ile alakalı merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa o içerikleri de çekebiliriz. Görüşmek üzere.
Bye.